Yamak diyorlar ya şeye.
Evet gülmelerin sonu gelmediği 10 numara bir mekanda yine 10 numara bir kahvaltıdayız.
Evet.
Günaydın.
En azından edepli değil.
Video mu, çek- video mu çekiyorsun?
Yok kesit kesit fotoğraf alıyorum. Devam et.
Kesik kesik.
Bu ah, şöyle yapsak.
Evet.
Şimdi bu konuyu fazla derine indirmeyelim. Çok e, çok e, bir dakika us- ustalık konusu çok mevzu burada.
Abi zaten konu derin. Bir de sen deşme yani. Evet.
Bu sırrımızı vermeyiz. Ustalar bak Özgür Usta hiç köftesinin sırrını veriyor mu? Vermez.
Vermez. Asla vermez.
Kaç senedir yalvarıyoruz <laughs> ver ver diye.
Veriyorum. Veriyorum abi söylüyorum.
10 kilo köfte diyor yediririm size sırrı vermem diyor. Nasıl olacak?
Asla veriyorum abi sevgimi katıyorum hep söylüyorum.
Bu, bak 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 bak.
Ya.
Tam
Adam
Bu işin, bu işin
profesyonel Özgür bu.
adam yalan söylemiyor ama doğru söylüyor.
sırrı sevgini katmak abi.
Evet.
İşini sevgiyle yapmak.
Sevgisini katıyor yani.
Ben severek yapıyorum işimi.
Önemli olan bir şey katmak yani.
Şunu açar mısın?
Önemli olan sağlık. Devam et.
Özgür Usta sana zahmet.
Estağfurullah ben yemem şu an.
Yamak. Yamak Ali.
Evet.
Evet.
Abi sen fotoğraf çek yeter ya.
Yok abi. Bu videoyla bu tamamlanacak bu iş.
Hep evet diyorum ama.
Bak. Mısır uzu, mısır unu şeyden değil mi?
Bir dakika dur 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 dur.
Özel değil mi abi?
Ha, dur.
Değil, hiç özel değil. Vallahi. Sıradan.
Direkt.
Olur mu abi o özel?
Ben özel olsun diye Şerif abi onu söyledim ama Şerif abi görmemiş.
Vallahi ben okumadım ya.
Abi ikinci defa gidince özel oluyor işte da.
Doğrudur abi. Onun için ayrı gittik geldik ha özel bu.
Bak. Normal şartlarda bak top top atmakken varken ama bak elleriyle bütün parmaklarını dokundurup öyle atıyor.
Bak bunu bunu Yarın kalan ne yapmayacağım?
Çünkü neden? Lezzet orada.
Samet bıçak nerede kokunun?
El lezzeti denen şey bu işte. ha.
Evet. Bir de birisi de tutacak ama onu öyle tutmadan hani poşetin içinde birisi tutması lazım. Yoksa onu masadan alıp atmak olmaz.
Suyu ver.
Double el lezzeti.
Su getir buraya.
Su su. Ee, yamak iki. Su ver.
Evet.
Yamak iki dur veriyor bu.
Şu anda suyun menbaına gittim ve geldim.
Dök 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 çabuk çabuk çabuk.
Aç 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 aç.
Ha bir daha açacağım.
Nereye gitmiş arkadaş?
Menbaına.
Dök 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 dök. Dök dök dök.
Oh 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 oh.
Dök abi dök dök. Suyu dök abi dök.
Bu hareketler reklam.
Korkmayacaksın. Hiç korku olmayacak içinde.
Dök abi dök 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 dök. dök.
Reklam kokan hareketler bunlar kardeş.
Kafi bırak.
Bak. Eski Türkçe'de kullanıyoruz. Kafi mafi.
Ya sen var ya.
Çılgın Samet ve saz arkadaşları. Yakında sinemalarda.
Domates kabuksuz abi ya. Çok güzel oluyor.
Ne yapayım?
Kabuklarını keseceğim mi domates?
Oğlum ben o kadar profesyonel değilim.
Ha değilsin. Doğru.
Sen
Haldun olsaydı burada şimdi hepsini böyle ayarlardı zaten Haldun Bey.
sen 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 benden Oscar'lık bir p- performans bekliyorsun sanki.
Kıymetli nalburumuz. E sen kendin Oscar'sın zaten Muhammed abi.
Yemek konusunda ben
Abisi.
Al şu kirazdan kalmaz birazdan. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oo, bak tezgah şeyi de var, lügatı da var bende ya.
Evet.
Tık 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 tık. He.
Abi onları dişinle kestirip at. Daha iyi olur.
Hadi çabuk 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 ya. Ya koparsana abisini.
Hiç kuyma Şerif abi falan yapmadı ha.
Sen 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 ver abi.
Direkt Özgür abi.
Sen şey yap.
<laughs> Suyuna kadar getirdi adam.
Sen karıştır.
<laughs> Bak. Bak.
Suyuna kadar getiriyorum bir de laf işitiyorum. Hem suyuna kadar getiriyorum hem laf işitiyorum.
Karıştır karıştır karıştır.
Yaylalara gideceğiz mi Şerif abi?
Gideceğiz tabii ayrı yaylalarda.
Oo.
Yaylalara yedirilmezsin yaylalara.
Şu kuymağı bize yaylada da yedireceğim mi Şerif abi?
Hangi yaylada abi?
Fark etmez sen yay.
Gelemezsiniz benim gittiğim yaylaya.
E Şimdi
Fark etmez.
Karıştır karıştır.
adam
Kuymağı yiyelim de hangi yay, yayla olduğu önemli değil.
biraz su mu katsak?
Hayır nasıl?
Yok Özgür sevgisini katacak biraz da. Özgür sevgini kat bakayım hemen.
Aşktan boğulmayalım sonra.
Nasıl bir düşüncesiniz lan siz? <laughs> Aşk diyor.
Aç şeyi.
Hı, Altını mı?
Altını aç.
Bulursan açarsın. Heh. Evet, yanıyormuş tamam. Oh oh oh. Kırmızı ateşte de kuymak keyfi başka oluyor canım. Tüp gaz mı, sonradan dolma mı, ne bu anlamadım ben.
Aynen bu sonra da hay yaşa. Hay yaşa.
Sonradan dolma derken?
Sonradan dolma abi.
Bayilerden dolduruyorlar ya.
Böyle şeylere karşıyız aslında.
Ben bilmiyorum vallahi.
Orijinalinden bak.
Yemin ediyorum bilmiyorum.
Ne içtin sen böyle ya? Bak bak alevli meyve de bunlar da hazırlanıyor normalde değil mi Şerif Bey? <laughs> Yan masada. Şerif abi daha önceden harbiden hiç yaylalarda hiç böyle kuymak falan yapmış mıydın?
Hep koymak yapıyorsun ya yaylalarda.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Kuymak ya da kuymamak. Bütün mesele bu falan.
Tamam kısabilirsin şunu.
Biz şey turizm otel işletmeciliğinde şey staj görüyoruz şu anda. Şey-
Oy!
Harbi oraya bağladık.
Şef, Şerif Bey şu anda e, şef aşçımız, şey, baş aşçımız. <laughs>
Abi sen onları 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 diyeceğine başka bir şey deseydim ben.
Özgür iki seneye mezunsun yavrum. Beş yıldızlı otelde. Hadi bakalım.
A- Abisi şu telefonu çıkar artık ya. Kapat.
Ne telefon baştan beri dışarıda abi.
Hı. O zaman yerine koy de.
Arkadaşlar bak kuymağı görüyorsunuz bak. Zıp, zıplayacak az daha.
Şey bu macun gibi oldu abi be.
Tabi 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 tabi.
He? Zıp zıp zıplayacak diyorsun ha.
E biraz daha eklemeyeceğim mi?
Hayır artık.
Ama az sanki.
Sen baş aşçının işine ne karışıyorsun?
Az.
Sen mezuniyetine baksana.
Abi şey, Şerif abi şey tavana atsana yapışacak mı bakalım.
Hey!
Geldi şey gibi. Şimdi bu mudur yapacağım? E da siz yemeyeceksiniz şimdi siz.
İyi abisiniz ben yemem fark etmez.
Nasıl ben ya?
Arkadaşlar bu kuymak
Ya
He.
şu an için olmuştur yani görüyorsunuz.
Hazır mı?
Yemin ederim tarihsel bir döngüde oluşumunu etkilemeden bırakmıyorsun. Hadi bakalım devam et.
Hadi yiyelim abi o zaman öldüm ben açtan ya.
Dur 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 daha olmadı dur şöyle bir şey olsun.
Kanka bardaklar şey ya.
Şey gibi oldu bu omlet gibi oldu ya.
Değil değil de onlar. Bu Makineden çıktıkları için öyle oldu.
Şey ama şunda
Yeter çalkala ebenin abi sen ya.
Evet.
Gel adına dök.
Ben abi şu yağın yukarı çıkması lazım ya.
Tabi. O yağ da nasıl yukarı çıkar?
Çıkıyor işte.
Orijinal tüp gazla.
Ulan
Çakma çökme şeylerle olmaz.
bu sönmüş zaten. Boşa fıs ediyormuş o. Getireyim de işe yarasın bari. Şimdi orijinallerde biraz bedavaya gidiyor.
Sırf yağ
Çabuk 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 çabuk.
çıksın diye.
Dersten kalacağız ya. Bir dur Samet.
Evet.
Tam açtın mı?
Ya abi.
Tam açtın mı?
Açtım mı tam mı bilmiyorum yarım mı?
Evet. Staj bölümü 2.
Açık. Tam açık. Şu çay, çayı getirir misin?
Bak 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 Milangaz Milangaz.
Bilmiyorum ki yani.
Demir döküm yazıyor oğlum.
Demir döküm mü?
Demir döküm.
Milangaz demir dökümü.
Öyle mi?
Evet öyle. Önceden öyleydi ama değişti galiba.
Likit gaz ve milangaz. Ee, o araç LPG'sinde de ondan iyisi yok.
Peki şey ne oluyor? High gas. High gas.
High gaz biraz kuş gibi oluyor. Elefaşo nedir? Ağam böyle ibne gibi kuş gibi bir şey oluyor. Ne yazıyor lan orada diyor. Faşo aa Elefaşo ne?
Zelli abi.
Ne kadar güzel getirmişsin.
Şöyle bakayım. Hadi yiyelim abi öldüm.
Arkadaşlar tamam bunun işi tamam.
Abi midede nasıl duruyor bu?
Bu bir yere takılıp kalıyor. Kapat. Kapatabilirsin.
Kapat.
Ama yamak neredesin?
Yamak.
Efendim.
Evet. Şimdi bu çok güzel şeyler var sanki burada. Çılgın şeyler.
Şunu şöyle.
Hmm. Şimdi midede nasıl duruyor bakacağız.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Eyvallah.